Bu memlekette damı olan her yerde şişimiz vardır. Şişeni de indirecek adamımız vardır. Evelallah.
Mahallenin içindeyim çocuktan, daha fazla anlatamam, korkmazsan bulursun. Yakalattım 30 küte keso bir durulsun. Sokaklar tanır bizi lan, tetikler konuşsun. Wow. Firarlar bulunsun dönsün, altı kapak düşsün, gözü mermiler kurulsun. Baba titan bir makina, orospu yorulsun. Ben oldum sicilimden, sen Nike'ından olursun. Hasımlarım önce adetten korunsun. Orospu düşer bacak kalır, kardeşe baktığında bulunsun. 15'inde çözdüm işi, çalışır kusursuz. Aldın fazla hız, şimdi sikseler durursun. Sapla derinlerine, indim kemiklerine. Çatır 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 dar bunlar hep ellerimde. Delikanlı sarsılmaz kardeşim emin benet. Patlatır ve göz kırpmaz kardeşim.